Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bu meşhur dut yaprağımız arkadaşlar. Şöyle kuru biberimiz var. Sarma yapmayı düşünüyordum bugün arkadaşlar. Bir de şöyle bayramda kardeşimden pancar getirmiştim. Onu dolapta koyduydum, unutmuşum. Şimdi bak böyle taptaze olarak da duruyor. Bunu çocuklara bir sarma yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle bunlardan kendimize bir sarma yapacağız. Akşam yemeği menüsü. Ben malzemeleri hazırlayıp geleceğim arkadaşlar. Ben kendime bir çay, bir de kek koyup onları yedikten sonra sarma işlemine başlayacağım. Şöyle arkadaşlar çayımın altını açtım. Önceden demlemiştim bunu. Şimdi bir kek ve bir çay. Arkadaşlar şöyle kendime bir çay hazırladım. Bunu içip dinlenip sarmaya, sarmaya başlayacağım arkadaşlar. Kek koydum. Biraz oturayım, dinleneyim. Çayımı içtikten sonra devam edelim. Şöyle yaprağımızı da haşladık arkadaşlar. Altta dut dalı var. Şunları da haşladık. Biberlerim de haşlanıyor. Şöyle malzememi, soğanımı, domatesimi, maydanozumu doğrayacağım arkadaşlar. Diğer malzemeleri de hemen katacağım. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar ellerimle, hem de öyle kaşıkla ne karıştırdığını özleşmiyor arkadaşlar. Böyle elinle karıştırdığında daha da her şey birbirine geçmiş oluyor. Onun için de karıştırıp saracağız. Arkadaşlar sarmanın her şeyini hazırladım. Ben şimdi oturuyorum. İnşallah saracağız sizinle beraber. Saat dört olmuş arkadaşlar. Şöyle tepsinin üzerine koyayım. Kararmış bunlar arkadaşlar. Niye oluyorsa. Olsun, bir şey olmaz herhalde. Ölür diye çok da haşlamadım, onun için mi oldu bilmiyorum. Şöyle bol bol koyacağım arkadaşlar. Yaprak sarması seviyordum ama bir türlü yaprakta denk gelmedi. Kendimizin de yok. Parayla almayı düşünüyordum ama o da yerinde satmıyorlar. Pazara da gitmedim. beş kilo bidona basıyorlarmış. Orada satıyorlarmış arkadaşlar. O zaman da yani ben hemen alacaktım. Satmadılar.
Bu pancar İnşallah güzel olur. Güzel oldu arkadaşlar yani. Şu anın ortası nasıl oldu bilmiyorum. Şöyle bir kalkayım, telefonuma bakayım arkadaşlar. Baktım arkadaşlar, bir sesler gelmişti, ondan baktım. Sarmaya devam edeceğim. Böyle sarıp. Bayağı da yaptım hatta. Biberlerim de şeyde daha. Bazıları arkadaşlar niye kek yapmıştım, niye tarif vermiyorsun? Ben tarif vermiyorum ki. Öyle video yapıyorum. Yaptıklarımı da çekiyorum yani, tarif için yapmıyorum. Bu da pancar. İnşallah güzel olur yani, denemedim. Denedim de çok yumuşak oluyor yani. Onun için çok yumuşak olduğu için pek sevemem ben de. Yine de az pişireceğim bunu. Ben böyle cıvık gibi yani yumuşacık sevmiyorum. Sert seviyorum her şeyi. Tabii bunun içine soğan, maydanoz, domates, baharatlarını koydum arkadaşlar. Pul biber, karabiber, kimyon, yağ, zeytinyağlı yaptım. Yani hep zeytinyağı kullanıyoruz. Sonra da olursa sarımsak koydum. Bayağı yani bir avuç on tane filan vardı. Piştiğinde tadı olmuyor. Ben de çok çok koydum. Zaten mevsimi de geçiyor. Yoğulabilir sarımsaklar, onun için de bolca koydum. Şöyle ben bunları sarayım. Yani tarif vermiyorum. Sadece yaptıklarımı sizinle paylaşıyorum. Ve bilginiz olsun.
Şöyle telefonuma bakayım arkadaşlar tekrardan. Kendin kalkıp kendini çekince olmuyor, zor oluyor. Bitirdim arkadaşlar sarmayı. Tencereye yerleştireceğim. Şimdi ocağa koyacağım. Şöyle çayımızı koyduk. Sabah kahvaltısı hazırlıyoruz. Bazlama, sıkma, tereyağı var, çökelek, yumurta. Şöyle çocuklar kalkmadan ben bir hazırlayayım dedim. Bazlama, sıkma atmayı. <laughs> İnşallah bugün kahvaltıya sıkma yapıyorum onlara. Hı. Başlat şimdi yapma. Veriyorsun ama. Tamam hadi.